Elektronik profil kutusu baskılı devre kartlarınızı muhafaza etmek ve endüstriyel ortamda kullanmanızı sağlayan kutulardır. Endüstride genelde plastik malzemeden üretilirler. Bizim kutumuz alüminyum ve üzeri eloksal kaplı bir üründür. Çok mukavemetli ve sağlam bir yapıya sahip ve oldukça ince bir tasarım mevcut. Endüstride elektronik profil kutularının bir standardı yok. Uzunluk istediğiniz ölçüde kesebiliyoruz. Yükseklik olarak yetmiş iki yetmiş üç milimetre üretenler veyahut da yüz yedi yüz sekiz milimetre baskılı devre karta göre kutu üreten firmalar mevcut. Şu anda gördüğünüz ve Gobarnet'te satışta olan bu elektronik profil kutu yüksekliği yüz sekiz milimetre baskılı devre kartlarına uygundur. Neden yüz sekiz milimetre baskılı devre kartı kullandık? Bu şekilde büyük elektronik projelerini rahatlıkla yapabilmek için satın aldığınızda uzunluğu web siteden seçiyorsunuz. Ray adaptörleri ve montaj cıvatalarıyla beraber geliyor. Ray adaptörlerinin sağ ve solu yok. Üreteceğiniz baskılı devre kartının yüksekliği yüz sekiz olursa buraya sıkı sıkı girer. Onun için yüz yedi nokta sekiz, yüz yedi buçuk ile yüz sekiz arasında bir ölçü. Ben yüz yedi nokta sekizi tavsiye ediyorum. Elektronik profil kutusunu raya monte etmek için tırnaklarını oturttuktan sonra yukarıdan aşağı doğru şu şekilde hareket ettirerek kolayca takabiliyorsunuz. Şöyle yakından görebilirsiniz. Çıkarmak için yukarıdan aşağı doğru hafif bir baskı uygulamanız yeterli. Çok az bir baskı uyguladığınızda zaten yerinden çıkıyor. Fakat şu şekilde asılırsanız yerinden kolay kolay çıkmaz. Ama çok asılırsanız tabii ki muhakkak yukarısı esneyeceği için bu buradan çıkacaktır. Elektronik profil kutusuyla ilgili herhangi bir sorunuz olursa gobarnet nokta com iletişim bölümündeki mobil telefonla bana ulaşabilir ya da iş yerimizi arayabilirsiniz veya ürün bilgi sayfasına baktığınızda orada teknik resim var ya da oradaki WhatsApp butonunu tıklayarak da WhatsApp üzerinden benimle iletişim kurabilirsiniz.
Daha fazla bilgi almak için gobarnet nokta com'u ziyaret ediniz.